Merhaba, ben Samet Aşar. Bu videoda 1999'un efsanevi ses sistemi Creative DTT 2500'ü modifiye edeceğiz. Onu 2025 yılının teknolojileriyle harmanlayacağız. Peki neler yapabiliriz? Öncelikle ön paneli söküp yerine touch panel yerleştireceğiz. Tabii bu aynı zamanda bize bir Raspberry Pi gerektiriyor. Bu Raspberry Pi'nin bağlı olduğu dokunmatik panelde hem UI kontrolleri gerçekleştirilecek hem de Spotify, YouTube Müzik ve aynı zamanda Tidal gibi servislere de erişebiliyor olacak. Ön taraftaki potansiyometreleri DF Robot'un dijital potansiyometreleriyle değiştireceğiz. Arka tarafta bulunan RCA jackları yeni altın kaplama RCA jacklarla değiştireceğiz. Tüm bu geliştirmeleri de bir para kasası içerisinde yapmayı düşünüyorum. O da burada. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi diyeceksiniz ki neden sürekli bir ses sistemi için bu kadar çok efsane kelimesi kullanıyorsun? Şimdi isterseniz onunla ilgili bir küçük Google'da arama yapalım. Creative DTT 2500 yazıyorum. Sadece bunu yazdım. Enter'a bastım. Görüyor musunuz? İlk satırda o bir efsane. Cambridge Soundworks DTT 2500. Yine eski tarihli bir şey var elimde. Bir dergi var. Burada da yine Creative'in bu ses sistemini incelemişler. PC Gamer dergisinin hangi tarihteki sayısı ona bir bakalım. 13 Ekim 1999'daki sayı 13. 13 numaralı sayısı. İnternetten buldum bunu. Burada da bir donanım inceleme bölümleri var. Orada ürünle ilgili bir inceleme yapmışlar sanırım. Heh, buldum. Creative Labs DTT 2500 dijital diye burada çıkmış. Biraz büyütelim bakalım neler söylemişler ürün hakkında. Neyse. Aslında burada işin çok da uzatmak istemiyorum okumakla falan. Burada son karara gelelim. Ses sisteminde artık editörün son kararı, artılar 5 yan hoparlör ile tam surround Dolby Digital 5.1 çözücü, kaliteli kablo ve hoparlörler, yüksek arka hoparlör kaideleri yapabildiklerine göre çok iyi fiyat. Eksiler fazla mükemmel. <laughs> Burası gerçekten iyi olmuş. İşte yani efsane bir sistem denildiği zaman Bu yorumlar zaten o sistemi efsane hale getiriyor. 1999 yılındaki bir editörün artık yani hoparlörde bir kusur bulamadığı için eksisini bile gayet güzel bir şekilde özetlemiş. Sonuç, DTT 2500 hem DVD'ler hem de oyunlar için piyasadaki en iyi çözüm. Fiyatı sizi ürkütmesin. Yapabildiklerine karşın fiyatı hiçbir şey değil. Gerçekten de güzel bir yazı olmuş. Bunların dışında aslında yine başka bir dergide de editörün seçimi olduğunu görmüştüm. Bakayım o resmi de, onun da ekran görüntüsünü aldım. Bulabilecek miyim? Evet, buldum sanırım. Evet, burada. Şurada gördüğünüz gibi sol tarafta bayağı bir şey var. Ses sistemini test etmişler şu alanda. Sağ tarafta da artık nihai sonuca varmışlar. 5+1 sistemlerde şöyle biraz büyütebilirsek. Ağustos 2001 yılı, artık yani aradan da bayağı bir zaman geçmiş ve hala Best Performance editör olarak DTT 2500 hala çıtayı o zaman bile lider olarak devam ettirmiş. Başka bir pek adını duymadığım bir hoparlörde en iyi değer gibi bir şey almış burada. Bu en iyi performansı vermiş. Yine editörler tarafından düşünün, 99 yılında çıkan bir hoparlör seti halen birkaç yıl sonra bile editörler tarafından hala lider durumda kalabilmiş. Büyük başarı. Bu nedenden dolayı da bu sistemi seçtik. Bundan sonra da aslında bu tarz videolar yapmayı planlıyorum ve bu şekilde efsane olmuş fakat unutulmuş teknolojik cihazları günümüz teknolojileriyle harmanlayarak daha iyi kullanılabilir hale getirmek amacım. 90'lı yıllar ve 2000'lerin başlarında bilgisayarlar ve ev sinema sistemleri genellikle stereo hoparlörler veya daha fazla 2.1 sistemler ile geliyordu. Ancak DTT 2500 tam anlamıyla 5.1 kanal ses sunan ve Dolby Digital desteği sağlayan nadir sistemlerden biriydi. Bu da film izlerken ya da oyun oynarken sesi mekansal olarak duymanızı sağlıyordu. Filmlerde patlama sesleri, fısıltılar ve çevresel efektler gerçekten mekandaymış gibi hissettiriyordu. Oyunlarda rakibinizin hangi yönden geldiğini duyabiliyor, sesleri 360 derece algılayabiliyordunuz. Özellikle Counter-Strike, Half-Life, Need for Speed ve Medal of Honor gibi oyunlar bu sistemle bambaşka bir deneyime dönüşüyordu. O dönemde çoğu ses kartı veya DVD oynatıcı Dolby Digital desteğini yazılımsal olarak sağlarken ve bu genellikle kaliteli bir ses deneyimi sunmazken DTT 2500'ün kendi harici dekoderi vardı ve bu sayede ses işleme kalitesi çok daha net ve güçlüydü. DVD filmler için büyük bir avantajdı çünkü DTT 2500 sesi gerçek anlamda dijital olarak işleyerek kanalları doğru yönlendirebiliyordu. DTT 2500 sadece teknolojisiyle değil, sunduğu dengeli ve temiz ses kalitesiyle de dikkat çekmekteydi. Subwoofer 6.5 inçlik büyük sürücüsü sayesinde tok ve güçlü baslar verebilirken o dönemin plastik kasalı hoparlörlerinden çok daha iyi bir performans sunmaktaydı. Uydu hoparlörleri cam elyaf koni yapısıyla tiz ve mid frekanslarda oldukça başarılıydı. O yıllarda bu fiyata bu kadar net ses almak gerçekten zordu. Amplifikatör kalitesi çoğu 5.1 sistemde olduğu gibi yapay bir bas ve patlayan tizler yerine DTT 2500 oldukça temiz ve doğal bir ses üretmekteydi. Bu arada sizlere Creative DTT 2500 hakkında bazı bilgiler verirken ekranda da bu cihazın modifikasyon anındaki videolarını sizinle paylaşıyor olacağım. Aynı zamanda sadece bir müzik eşliğinde modifikasyon videosu size izletmektense bir bölümünde en azından cihaz hakkındaki bazı bilgileri de paylaşmanın sizler için daha iyi olacağını düşündüm. Cihazın modifikasyonu sırasında bazı problemlerle karşılaştım. Özellikle oksitlenmiş olan birçok komponent vardı. Bu komponentleri değiştirdim. Başta kondansatörler olmak üzere. Tabii bu modifikasyon sırasında cihazı birkaç sefer istemeyerekten bozdum. Bunlardan birisi bazı yerlerde yanlışlıkla kısa devre yapmış olmam testler sırasında ve TP141'di sanırım, transistörü değiştirmek zorunda kaldım. Bir tane de diyot değiştirdim. Adaptörünü bu sırada pert ettim cihazın. Kendim kendi güç kaynağımla testlere devam etmek zorunda kaldım. Biraz benim için şeydi yani sürekli bozup tekrar onarma videosu oldu. Biraz da uzadı o yüzden. Yine modifikasyon sırasında bir fikrimi değiştirdiğim konu oldu. Bu da direkt olarak Raspberry Pi'nin GPIO pinleri üzerinden dijital potansiyometreleri çalıştırıyordum. Fakat daha sonrasında bunun gereksiz olduğunu düşündüm. Çünkü Raspberry Pi'yi daha sonra alıp başka bir projede de kullanabilirim diye ve ona bağımlı olmaması için bir NodeMCU koydum araya. NodeMCU'nun bazı port pinleri sınırlı olduğundan dolayı ona da bir shift register bağlamak mecburiyetinde kaldım ve port sayısını daha da arttırdım. Böylece butonları da daha rahat kontrol edebilir hale geldi ekstradan pinlerle. Dijital potansiyometrelerin bağlantıları sırasında maalesef ses kalitesinde istemediğim bazı sonuçlarla karşılaştım. Bunları Bayağı bir deneme sonucunda çözdüm. Özellikle kondansatörlerle filtrelemeler yaptığımda ses kalitesinin maalesef kendi eski karakterini kaybettiğini gözlemledim. Bu yüzden kondansatörle filtreleme işinden biraz uzaklaştım. Daha sonrasında dijital potansiyometrelerin Viper bacaklarına dirençler bağladım, seri dirençler. Seri dirençler ve op-amp entegresi ile çözüm bulabildim sonunda.
Bring the action.
When you hear this in the club, you gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. All eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. The club, they watching us. They watching us. They watching us.
Ice cold, how I leave you alone, but please tell your mother I'ma miss her.
You should know I need someone to hold me close, deeper than I've ever known. Whose love feels like a rodeo, knows just how to take control. When I'm vulnerable, he's straight talking to my soul, conversation overload. 'Cause training season's over.
Your heart goes.
Make me sweat, make me harder, make me lose my breath, make me water. Oh, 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 oh. I eat my dinner in my bathtub, then I go to sex clubs, watching freaky people getting it on. It doesn't make me nervous, if anything, I'm restless. Yeah, I've been around and I've seen it all. I get home, I got the munchies, binge on all my Twinkies, throw up in the tub, then I go to sleep. And I drank up all my money, days been kinda lonely.
Evet, sistemimizi sonunda toparlayabildik. Bir de bir iki tane sticker yapıştırdım. Onları çok böyle çekmeye gerek yok. Aslında burada birazcık test etmek istiyorum ses sistemini. Şuradan bir parça açayım. VNC Viewer'la bağlandım uzak masa üstünden. Evet.
I put a spell on you.
Şu an stereo modda çalıyor. Web tabanlı bir arayüz yaptık. Onu birazcık kontrol edelim. Şimdi zaten arayüz üzerinden sesi kapattım. Aynı parçayı çok uzun süre çalmamamız lazım. Yoksa telif yiyeceğiz. Bu sırada şarkıyı da değiştirelim hemen. Başka bir parça açalım o sırada. Evet, UI'da 6 tane buton var. Temsil ediyor. Function butonu. Şu butonu temsil ediyor. Bu ilk bastığınızda müzik modunda, ikinci bastığınızda film modunda, üçüncü bastığınızda her basmada aslında şurada bir lamba yanıyor. Birinci lamba müzik modu, ikincisi film izleme modu, üçüncüsü yandığı zaman stereoyu çiftliyor, 4 point yapıyor. Son ışık yandığı zaman da stereo modda çalıştırıyor function butonu.
Şurada Dolby butonuna bastığınız zaman dijitalden ses sinyalini alıyor. Yani aslında şöyle söyleyeyim, stereo dijitalleştiriyor. Kendi içerisinde bulunan Dolby dekoder stereo ses sinyalini alıp 5+1'e göre dağıtmaya başlıyor. O zaman zaten center kolonun da devreye girdiğinde sesteki değişimi anlayabiliyorsunuz. Aslında eğer bir dijital bağlantı veya fiber optik bağlantı yaptığınız zaman sisteme Dolby'yi açık bıraktığınızda gerçek Dolby dijital deneyimini elde edebilirsiniz. Şimdi bir sesi açayım tekrar.
With your friends now, been picking pieces of my soul.
Şimdi burada toplamda 4 tane potansiyometre vardı. Ben şu an sadece ana ses için bir tane potansiyometre kontrolü yerleştirdim. Bir tane kontrolümüz var. Bu potansiyometre kontrolünün dışında hamburger menü yerleştirdim. Bu hamburger menüde her bir aslında speaker için hassas ayar yapabiliyorsunuz. Her bir sıra özel sesini arttırma, mesela ön kolonların sesini biraz arttırabilirsiniz. Veya sadece arkaları arttırmak istiyorsanız buradan o ayarları yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla bu ayarı yaptığım için de diğer potansiyometrelere pek bir şey yapmama gerek kalmadı açıkçası. Yani yine aslında dijital potansiyometreleri kanallarına bağlı buradaki butonlar. Yani dijital potansiyometreler yine bağlı aslında. 4 tane dijital potansiyometre bağladık sisteme. Her biri de 2 kanal olduğu için toplamda 8 kanallı bir potansiyometreleri buradan kontrol edebiliyorum. Ama kontrol olarak sadece bir tane yapmak istedim. Çünkü potansiyometre kullanırsanız bu iki kanalı aynı anda etki ediyor. Her biri için çok fazla yer işgal etmesini istemedim açıkçası. Şimdi tekrar bir müziği açalım. Şurada speaker test butonu vardı. Yine buradan gösterecek olursak, pardon, şöyle bir bakalım. Evet, şu buton. Bu butonu da şuradaki buton aslında aynı görevi yerine getiriyor. Bakalım speaker'ımızı da bir test edelim.
No place for me to hide.
Şu an teste geçti. Ön sol, merkez, ön sağ, arka sol, arka sağ, subwoofer devreye girdi.
There's no you and I No sound when I cry.
Yine hamburger menümüzün ikinci sekmesine bakarsak burada da bir equalizer var. Equalizer şu an mikrofon bağlı bir mikrofon var. O mikrofondaki sese göre hareket ediyor ama açıkçası bunu biraz daha geliştireceğim daha sonrasında. Aslında ses kartlarında loopback diye bir mekanizma var. Kendi içerisinde çalan ses sinyallerine göre hareket etmesi daha doğru olacak. Şu an için geçici olarak bu şekilde yaptım. Çalışıyor ama çok subwoofer sesi daha ağır çıktığı için, daha yoğun çıktığı için bas frekansları daha fazla tavanda gördüm. Çok doğru olduğunu sanmıyorum. Mikrofon çok yeterli değil bence. Şuradan bir sesi açalım da öncelikle.
Without you, there's no way I can sleep tonight. What I do for a little bit of peace and quiet. Without you, I keep slipping in a bad dream.
Film performansı için aslında bir Dolby sesi olursa hiç fena olmayacak. Bir tane öyle bir şey test edelim isterseniz. Bu projede kullanmış olduğum Arduino kodları var. Aslında NodeMCU kullandım. NodeMCU kodları var. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Benim GitHub repom'dan bunları indirebilirsiniz. GitHub repo adresim de açıklamalar bölümüne ekleyeceğim. Oradan bakıp indirebilirsiniz. NodeMCU kodları, UI kodlarını da indirebilirsiniz. Tamamen ücretsiz olarak indirdiğiniz kodları kendi projelerinize göre değiştirip faydalanabilirsiniz. Videonun sonundayız artık. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Bundan sonraki diğer videolarımda da yeni projelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.